Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ramazan günleri bir bir geçiyor. Sona yaklaştık. Son on güne, son on güne artık girmeye yaklaştık. Son on günde yapılan ayrı bir ibadet var. Onun da bir anlamı da var ama. Hepimiz duymuştur. İtikafa girmek. İtikafa girmek farz değil. Fakat sünnet, sünnet derken sünneti kifaye. Kifaye yani bir beldede bazı kişiler bunları yerine getirmişse üzeri, diğerlerinin de üzerinden sakıt olan ibadete bu şekilde kifaye şeklinde söylüyoruz. Bu sünneti kifaye. Yani farz değil, vacip değil. Vacip olan da var ama bu Ramazan'daki sünnet. Neden var? Buna değineceğiz şimdi. Malum Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlandığı gün. Kadir Gecesi'nin günü yirmi yedi diye biliyoruz ama yirmi yedi olduğu net değil. Öyleyse Efendimiz'e soruluyor, yani Kadir Gecesi hangi gün? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, onu Ramazan'ın son on günü içinde arayın. Hani bir de güzel bir atasözümüz var. Her geceyi Kadir bil, her geleni de Hızır bil. Ona göre davran, ona göre yaşa. Ona göre yaşa ki güzellikleri yakalayabilesin. Madem son on gün içerisinde ve günü belli değil, hangi gece olduğu belli değil Kadir Gecesi'nin. O yüzden Peygamber Efendimiz son yıllarda Ramazan orucu farz olduktan sonra her yıl itikafa girmiş. Sünnet dedik. O yaptığı için biz de yapmamız lazım. Nedense bizim ülkemiz Türkiye'de itikaf konusu, yani yolda rastgele yüz kişiye sorsak herhalde doğru şekilde söyleyen bir iki kişi bilmiyorum ancak çıkar. İtikaf on gün içerisinde olması sünnet. Yani itikaf günlerinde Kadir Gecesi'ni ararız. O yüzden itikaf var zaten.
İtikafı yapmış, Kadir Gecesi'ni, Kadir Gecesi'ne ulaşmış bir kişi olduğumuzu düşünelim. Allah'ın sevdiği kullar arasında oluruz. Bu net. Bunda hiçbir şüphe yok. O zaman Allah'ın sevdiği kulları arasında olduğumuzu düşünüyorsak ya da hedefliyorsak en azından yaptığımız işlere bir bakalım. Bir büyüğün dediği gibi yaptığın işlerde, her işte Allah'ın rızasını gözet. Mesela markete gidip gelmek bile Allah'ın rızasına uygun mu, değil mi? Uygun. Tamam. Yolda mesela bir insanın önünden geçip onu engellemek, onu geciktirmek uygun mu? Ha, bu uygun olanlardan değil. Öyleyse her yaptığımız iş, hele hele zarar verici olan bir davranış, Rabbimin rızasına uygun olduğunu herhalde hiç kimse düşünmez. Yani şunu anlayalım. Yaptığımız her işte öncelikle Rabbim bundan razı mıdır, değil midir? Hani mesela bir sınıfta öğrenci düşünür. Ben şu hareketi yaparsam öğretmen kızar mı, kızmaz mı diye düşünür. Ya da çocuk evinde bir davranışı yapacağında babam bu konuda kızar mı acaba, kızmaz mı diye düşünür. Aynı onun gibi biz de her türlü hareketimizde, davranışımızda Rabbimin rızasını gözetmek zorundayız. Zorundayız ki imtihanı daha kolay kazanalım. Rabbimin rızasına muvafık işler yapmış bir kişi olursak hayatımızdan da lezzet alırız. Çünkü güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Cibril hadisi diye bilinen bir hadis-i şerif var. Bunu herhalde hepimiz bilir, duymuştur zaten. Cebrail aleyhisselamın bir gün insan suretinde gelip oradakilere görünmesi şeklinde ve Efendimiz'e o gün dört tane soru sorması var.
İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? Kıyamet ne zaman? Sorularını sormuş, tevcih etmiş. En son soruya cevabı Efendimiz, soru sorulan, soru sorandan daha çok bilgi sahibi değil bu konuda cevabını veriyor. Gelelim diğer üç soruya. İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? İman, Allah'ın varlığına inanmak yeterli değil tabii. İmanın, Allah'ın varlığına inanmak, onun var olduğuna ve bir olduğuna, tek olduğuna inanmak iman diyoruz. Bu iman. İslam, her türlü duygu, düşünce, hareket, davranış, ibadet olarak teslim olmuş şekilde olan kişiye de Müslüman diyoruz, İslam diyoruz. İhsan nedir? Gelelim ihsan. İhsan sırrı. Yine bunu çoğumuz bilir ama bilmeyenlerimiz için anlatmış olalım. İhsan sırrı, Allah'ı görüyor gibi onun karşısında ibadet yapmak. Mesela namazı kılarken niye namaz kıldığımızı bilmek, kimin karşısında elimizi bağladığımızı bilmek, kimin karşısında o sureleri, duaları okuduğumuzu, rüküye gittiğimizi, secde gittiğimizi bilmek. Yani Allah görüyor zaten. Onun gördüğünü bilerek, onu düşünerek davranmak, buna ihsan sırrı diyoruz. E zaten Allah her yaptığımızı görmüyor mu? Görüyor. Öyleyse biz de ne yapmalı? Biz de her yaptığımızı onun rızasına uygun yapmalı. Ki ihsan sırrına da ermiş olalım aynı zamanda. Bunları söylerken aklıma gençliğimden kalan minik bir hatıra geldi. Güzel bir örnek olduğu için bunu söyleyeceğim. Yani edep, terbiye, haya duygularının yoğun olduğu bir dilim, zaman diliminden bahsedeceğim. seksen iki senesiydi. Eylül ya da Ekim ayı Sarıyer'den Eminönü'ne gitmek için o belediye otobüsüne binmiştim. Tabii Sarıyer'de araba boş. Ee, oturdum bir koltukta. Tabii e, durakları geçtikçe araba dolmaya başladı. Sonra baktım her yer dolmuş. Ben de e, yaşlı insanlar geldi. Hemen kalktım, yer verdim. Tabii o zaman bir de gençlik de var zaten. Normal kalkılması gerekiyor. Çünkü edep, haya bunu gerektiriyor. Tabii bunları gençlerimiz biraz duyması lazım. Biraz duyması lazım. Ve devam ediyor otobüs yolculuğuna. Duraklarda durdukça o gün öyle bir güzel bir hal meydana geldi ki ilginç bir durum oldu. Her durakta yaşlı insanlar binmeye başladı. Yaşlı insanlar arabaya bindikçe gençler ayağa kalkıyor. Artık yer veriyor. Binen çiftlerden bir çift de yabancı bir turist çift, İngiliz çift. Gördüm bindiklerini, e, ortaya doğru yürüdüler. Hemen iki kişi kalktı, onlara da yer verdi. Devam, devam. Öyle bir yere geldik ki artık oturanların hepsi yaşlı insanlardı. Ama yolcular binmeye devam ediyor. Yine yaşlı bir çift bindi. Tabii herkes çevresine bakınıyor. Kalkabilecek olan kişi var mı diye bakınıyor. İngiliz çift bakındılar ki onlar da bir yetmiş seksen yaşlarında vardı. Bakındılar, kalkacak genç hiç yok. Yani her gençlerin hepsi ayakta. Oturanların hepsi yaşlı insanlar. Ama arabaya yeni bir yaşlı çift bindi. İngiliz çift gördüğü nezaketler karşısında dayanamadı. Onlar da yeni gelen çifte yer vermek için kalktılar. Orta kapının yanında duruyordum o sırada. Onlar da yanıma geldiler oraya. Bir on dakika falan sohbet etme imkanımız oldu. Yani davranış, hayran olduklarını bu davranışa, o yüzden kalktıklarını anlattı adam.
Ama ne kadar güzel bir örnek. Onlar da yaşlıydı ve yaşlı insanlara onlar da gençler gibi yer verdiler. Ve bunu takdir ederek söylediler üstelik. Yani hani övünerek değil. Böyle olması gerekiyordu şeklinde anlattılar. Bizim insanlarımız aslında cevheri gerçekten var olan topluluk içerisindeyiz. Çok şükür. Necip bir milletin evlatlarıyız. Bu necip millet mutlaka mutlaka yine bu şekle yaklaşır, ulaşır, gelir. Merak etmeyelim. Ama bugün gençlerimize baktığımızda bu şekli fazla göremez olduk. Bazen insan üzülüyor. Önemli değil. Ben ayakta giderim. Fakat ayakta duramayacak insanlar var. Onlara hiç olmazsa onlara yer verilsin yani. Ben bile bu yaşımda öyle otur, yani ayakta duramayacak insanlara hala kalkıp yer veriyorum. Gençlerimizin kulakları çınlasın. Büyüklerimiz hiç olmazsa bu videonun hiç olmazsa bu bölümünü yakınlarına dinletsin, göstersinler. İngiliz çiftin, hani o kelimeyi kullanmak istemiyorum, yabancı diyelim sadece. Yabancı insanlar bile bu incelik karşısında incelik göstermek durumunda kaldılar. Ya gençlerimize ne oluyor? Hani biraz önce dedik ki yaptığımız her işte Rabbimin rızası olsun. Sorulduğu zaman mesela Müslüman mısın denildiğinde topluma sorduğumuzda yüz kişiden en az doksanı Müslümanım diyor. Elhamdülillah diyor. Çok şükür. Evet, güzel. Öyle demesi ayrıca güzel. Yani diğer türlüsü toplumda çok değil. Ama istiyoruz ki örnek olabilelim. Yaptığımız her şey gençlerimize de örnek olsun. Yani sadece kendimiz için yaşamayalım. Madem Müslümanız, öyleyse Müslüman olarak yaşayalım. Şimdi bir başka olay tarihten aklıma gelmişken onu da söylemeden geçemeyeceğim. Huzeyfetül Adevi anlatıyor. Yermük Savaşı'nda savaş bitmişti diyor. Amcamın oğlu Hişam'ı arıyordum diyor şehitler arasında. Dolaşırken Su diye inleyen bir ses duydum. Hemen diyor kırbamı elimle aldım, açtım kapağını, uzattım diyor su diyen kişiye. Tam diyor eline aldı, tam dudaklarına götürecekken bir başka ses duyuldu. Su diye inleyen başka bir ses duyuldu. Suyu verdiğim kişi bana geriye uzattı, ona götür diye gözüyle işaret etti diyor. Hemen ona koştum, ona yetişeyim diye diyor Huzeyfetül Adevi. Onun yanına vardığımda ona uzattım. Tam o da dudaklarına götürecekken suyu, üçüncü bir ses duyuldu diyor. Su diye inleyen bir ses. Aynı şeyi o da yaptı diyor. Geri uzattı, ona götür diye gözüyle işaret etti. Yani söyleyecek mecali zaten yok. Öyle olduğu halde kendisi değil, diğerini tercih etmek. Üçüncü kişiye koştum diyor, yanına vardığımda şehadet şerbetini içmişti. Bari diyor ikinci kişiye yetişeyim. Onun yanına koştuğumda o da diyor şehadet şerbetini içmişti. Bari diyor koştum birinci kişiye yetişeyim. Ona da yetişemedim. O da diyor şehitlik şerbetini içmişti. Yani ölüm vaktinde bile başkasını düşünebilmek. O susuzluğu herhalde bilirsiniz. Nasıl bir susuzluk? Hep anlatırlar büyüklerimiz. Hani gördüğümüz bazı vefat sıralarındaki susuzluğu duymuşsunuzdur. Evet, İsar ruhu diyoruz buna da. İsar ruhu. Ölürken bile başkasını tercih edebilme. İşte sahabe efendilerimiz buydu. Böyle yaşıyorlardı. Onlar cenneti böyle kazandılar. E bize ne oluyor? Onlar da insandı. Onlar da bizim gibi canlıydı. Etten kemiktendi. Onların da yemeye içmeye ihtiyaçları vardı. Ama onlar yediler içtiler ama en temizinden. Yaşadılar ama en güzelinden. Öldüler, cennete gittiler. E öyleyse biz de öyle örnekleri örnek alalım ki, hani bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ashabi ken nücumi men iktedeytüm ihtedeytüm.
Ashabım yıldızlar gibidir. Kim onlara birisine iktida ederse necata kavuşur, felaha kavuşur. Onlar güneşlerin güneşine bakıyorlardı, onu örnek alıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşlerden güneşti, güneşlerin en başta olan güneşiydi. Bakın, güneşlerin en büyüğünü örnek alan güneş insanlar ki ashabım yıldızlar gibidir derken yıldız zaten güneş demektir biliyorsunuz. Onlar birer güneşti. Biz de güneşlere bakalım, bakıp da güneş gibi olmaya çalışalım. Onların hallerini halleşmeye, hallerini kendimize yeni şekliyle söyleyelim, içselleştirmeye çalışalım. Çok mu zor? Çok mu zor? Değil. Çok zor değil. Ama bunları düşünelim. Bunları düşünelim. Evet, bu Ramazan gününde yine bir zikrimiz daha olsun. Ya Basir, Ya Allah diyelim, yüz on iki defa diyelim. Evet, Rabbim sizden hoşnut, siz Rabbimden hoşnut olarak ayetin ifadesiyle cennete girelim inşallah. Tekrar görüşmek üzere.